Şey Aşktan hoş bulduk.
Süper bir şey soralım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Boks eldivenleri normalde erkekler giyerdi. Bu sefer siz de gördük.
Evet. Evet, hocamız sağ olsun Andaç böyle çok tatlı bir sekans yazmış. Valla benim için de değişiklik oldu. Daha önce yapmamıştım. Güzel bir deneyim.
Devamı gelecek mi peki yani?
Profesyonel <laughs> Kulüplere döneceğim.
Milli sporcu.
Ya çok keyif aldım ben, neden olmasın belki. Evet, kendi çapımızda yapıyoruz.
Şükrü Bey, söz sizde.
Söz bizde ama soru yok. Mesela ne?
Boksla ilgili konuşuyoruz. Her Şey Aşktan filmi.
Hı hı.
Aynı
Hayırlı olsun diyelim.
Birisi yardımcı olsun.
Hayırlı olsun.
Kitle dolu şöyle falan.
Neler diyeceksiniz Şükrü Bey? Hayırlı uğurlu olsun tekrar diyoruz.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Yani biz çok güzel bir film çektiğimize inanıyoruz. O yüzden sizin sorularınız varsa soruları alalım. Geri kalan bütün